İmam ama o şehadet ruhuyla beraber kamil insandı da biz değiliz. Bir yönü çok iyi gelişe, bir yönü eksi ola, zayıf ola. O şehadet, o gayret, o cesaret, o fedakarlık ruhunun yanında sonsuz bir duygu seliydi, sonsuz bir atıfeydi, bir rahmet idi, bir mehribanlık idi. Hazreti Müslim'in amcası olurdu da bildiğiniz gibi Müslim'in Məqil. Hazreti Müslim'in şehadet haberini çadırlara geldi ki verə herkes bilsin Hazreti Müslim şehit olubdu. O kafilenin içerisinde Hazreti Müslim'in küçük kızları da var idi. İmam əmir buyurdu, herkes toplandı. Hazreti Müslim'in kızını çağırdı yanına. İmam Hüseyin hep başını okşadı bu çocuğun. Elə ki başını okşadı, bu döndü dedi amcacan, sanki babası ölen bir insan gibi benim başımı okşuyorsan. Ebu Abdillah Hazreti Müslüm'ün şehadet haberini bu atıfə diliyle anlattı əzizlərime. Şehadet haberini bu dilde anlattı. Bu atıfə dili görün ne kadar etkili olmuştu ki İmam öyle ki en son Aşura gününde çadırlardan veda edir, ayrılır. Çadırlardan ayrıldığı an bakın yaşı büyük değil. Rukayye küçüğüydü. Deyirlər işte 3-4 yaşında ama mərifətli bir evladıydı. Nasıl olmasın İmam Hüseyin'in evladıydı. Odur ki gələr İmam Hüseyin'in arkasıca biraz koştu, səsləndi babacan böyle gitme. İmam durdu dedi kızım ne demek istiyorsan? Yok dedi baba böyle konuşma. Peki ne? Dedi atından ineceksin yere. İmam atından indi yere dedi baba bir kenarda oturacağım, beni alacağım kucağına, küçük çocuktur. Ben sözümü öyle diyeceğim. İmam orada buyurdu ki ah dedi benim evlatlarım, kalbim sizin acınızla yanır. Öyle ki Hazreti Rukayye'yi aldı kucağına, orada dedi baba, amcam Müslüm'ün şehadet haberi gelende onun küçük kızlarının başını okşardın. Baba senden sonra ben de yetim olarak benim başımı okşayan olmaz. Baba kendi ellerinle benim başımı okşa yine.
Əbu Abdullah Selamullah aleyh okşuyur, nəvaziş eyləyir. Bu çocuklar her biri bir, eğer bugün dünyada özellikle istiyorlar diyorlar Ali Əsğər günü olsun, Ali Əsğər günü, Ali Əsğər şəhiddir. Şəhid oldu ki öz istəyiyle gider. Nasıl olubdu ki Ali Əsğər şəhid olsun, o süt əmərli çocuktu. O ki diyorum Ruqəyyə öz diliyle bunu deyir. Bunlar hepsi Kerbela'da o ilahi irfan, o nur içerisinde o olan atmosferi görürdü. Öyle ki İmam Hüseyin'in sesi çadırlara geldi. Bana yardım eden yok mu diye Ali Əsğər qundaqda çırpındı və diğerler düştü yere. Döndü dedi ya Ebata, ya Hüseyin can, Əsğərin hazırdır Allah yolunda can vermeye, kurban olmaya. Onun için bu kadar yüce bir makama ulaşıptı. Onun için Ali Əsğər ayrı bir derece kazanıptı. El, ayak, kanat çırptı ki İmam Hüseyin'e yanıt vermese hala farklı farklı tarifler ederler. Ama özü budur, özeti budur. Özeti budur. Onlar ki Allah yolunda olublar, onlar 3 günlükken ilahi kelamı tilavet edibler. Allah bizi bütün Hüseyinlilerle Ebu Abdillah'ın yasında oturanlardan karar kılsın. Hüseyin'le ihya olanlardan karar kılsın. Dünya ve ahiret Hüseyin'le beraber olanlardan karar kılsın. Dünya ve ahiret Hüseyin'e hizmet edenlerden karar kılsın. Hüseyin'in elinden öpenlerden karar kılsın. Onun bayrağını yüceltenlerden karar kılsın. Onun bayrağını bize emanet edenleri Hüseyin'le beraber eylesin. Hüseyin'in bayrağının önünde dikilen kafirleri, zalimleri Allah kahru zelil ve zebun eylesin. Allah Hüseyin'in bayrağının altında bütün Muhammed ümmetine birlik, dirlik inayet eylesin. Allah bizim cümlemizi yaşam boyu kendi adı, kendi yolu olan Ebu Abdillah'la hareket edenlerden karar kılsın. Destemiz olacak. Yarın pazar günüdür bildiğiniz gibi. Programımız saat, normal saat 5'te olacak. Yarın pazar, pazara az.
Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselamu aleyke ya Emir el-Müminin. Ya Ali el-Murteza. Esselamu aleyke ya Fatıma Zahra. Seyyidetu Nisa'il alemin. Esselamu aleyke ya Hasan el-Mucteba. Esselamu aleyke ya Huseyn şehid bi Kerbela. Hep beraber. Esselamu alel Huseyn ve ala Ali ibn Huseyn ve ala evlad Huseyn ve ala ashab Huseyn. Esselamu aleyke ya Eba Abdillah ve ala ahike Ebu'l Fazl el-Abbas bin Emir el-Müminin Kamer Beni Haşim. Esselamu aleyke ya sahibel asr ve zaman. Esselamu aleyke ya Mevlay ve ala abaike tayyibin tahirin cemi'an ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ım Hüseyin'in varisi olan İmam-ı Zaman'ın zuhurunu acil kıl. Bizi o Hazretin şielerinden, askerlerinden, yardımcılarından eyle. İslam ümmetinin cümlesine birlik, dirlik inayet eyle. Zalimleri, müstekbirleri, şeytanları, büyük şeytan Amerika'yı kahru perişan eyle. Müçtehitlerimizi, rehberimizi, bütün Hüseyin yolunda çalışan Hüseyinlerle beraber afat ve beladan mahfuz eyle. Allah'ım bütün Müslüman gençleriyle beraber toplumumuzun gençlerinin cümlesine bu camiyi, bu müesseseyi ihya edenlerin cümlesine huzur, sağlık, iman, başarı dolu hayat nasip eyle. Cümlesine afat ve beladan uzak eyle.
Annelerinin, babalarının gölgesinde mutlu yaşam nasip eyle. Ehl-i Beyt'in adı hürmetine bütün İslam hastalarıyla beraber toplumumuzun hastalarına şifayı acil keramet eyle. Allah'ım Ehl-i Beyt'in adı hürmetine son anımızı Mevlamız Ali ile beraber kıl. Allah hepinizden kabul eylesin. Yarın özellikle gençler sabah namazıyla beraber ziyaret Aşura'yı ihmal etmeyelim. Sabahleyin saat 6'da cemaat namazı camide kılınmaktadır. Sabah namazını diyorum. Akşam namazını arz ettim. Yarın saat 5'te pazar olması hasebiyle. Allah hepinizden kabul eylesin. Mevlamız İmam Hüseyin'in ve onun pak, temiz yaranının mutahhar ruhlarının şad olması için El-Fatihate me'as-selavat. Gençlerimiz de